Gel bakalım mandalı. Aferin.
Ben de isteyemezsem bana.
Sen de mi istiyorsun? E gel bakalım. Hop. Hadi. Aferin.
Bana ben de isteyemezsem.
Sen de mi istiyorsun? Dur seni de alam kucağıma. Gel bakalım sen de.
Acaba
Bu ne? Gel bak.
Ben kendim uzanırım.
o şey varmış mıdır?
Ne?
Şey.
Ne?
Şey be anla.
Ne anlamayın.
Yürü hadi.
Gördüm.
Ne çekersin çocuğu kolundan?
Hiç anam, maytap oynayayım.
Maytap mı?
Ee, yürü. Mahmut.
Efendim?
Mektup Alex'e ulaşmış mıdır?
Bilmeyim.
Niçin bilmiyorsun?
E, bilmeyim, nereden bilem?
Doğru ya. Nereden biliyorsun? Ha, gönderdim mektubu değil mi?
Gönderdim.
Ha.
Söylediğin gibi gönderen pür sıçanlı Mahmut Hoca Ispanak Namık yazdım.
Öyle yazdın değil mi?
Öyle.
İnşallah yetişmiştir mektup.
Bilmeyim.
E niçin yapıyorsun şimdi böyle? Niçin bozuyorsun keyfimi?
Ama bilmeyim, nereden bilem?
Ne oldu be evlat?
Hristiyan Müslüman dedi. Hristiyan Müslüman.
Haydi yerinize. Açın defterleri. Nedir o Zarife?
Bana mı bu?
Nedir bu çocuklar? Kim getirdi bunu?
Postacı. Baytar Efendi yoktu, bize verdi.
Hı hı. Mikail Ogli Alex. Günderen. Pür Siçenli Mahmut Hoca. Allah. Zarife bir şey mi oldu?
Açtınız mı defterleri? He?
Alex, ben Zarife. Ügrendim okuyamam yazan. Okumak bana ıspanak Namık ügretirdi. Kendisi Osmanlıca, Makedonca, Bulgarca, Rumca dahil dört dil bile okusun hem yazsın. Bilmem yanlış bir şey mi yapayım? Ama bundan böyle aramızda mesafeler var. Bu yaptığımız günah değildir herhalde. Bilir misin? Bazen düşünüp. Belki de ikimiz aynı gün batımına bakayız. Belki aynı anda. Öyle düşünün.
Belki şimdi aynı semaya bakayız. Aynı yıldızları, aynı yıldızları seyrederiz.
Hem uzak hem de yakınız.
Ama uzakız Zarife. Çok uzakız. İki millet kadar uzakız.